Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar örümcek adam videosu çekiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi örümcek adam videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben gideceğim, böyle biraz hırsız olacağım. Askeriyeye gidip orada tank çalacağım. Uçak almaya çalışacağım arkadaşlar. Uçak çok güzel. Ama o askeriyedeki çok e, şeyler var arkadaşlar. Çok fena askerler var. Bizi hemen gebertebiliyorlar. O yüzden çok dikkatli olacağız. Evet, o yüzden şimdi gidelim. Evet. Bu da bir türlü açılmıyor arkadaşlar. Bunun gıcık oldum, bu bir türlü açılmıyor. Hadi sen açıl lan. Açılmıyor. Heh, tamam. Açıldı arkadaşlar. Şöyle huu. Evet arkadaşlar, ben buyum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Spiderman'lıyım. Spiderman. Buyum. Evet. Arkadaşlar ben buyum gördüğünüz gibi. O zaman gidelim. Koş askeriyeye. Askeriye. Koş, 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 koş. Evet, bir türlü de gidemedim. Arkadaşlar askeriye biraz uzun bir yer bu tarafa. O yüzden araba bulmaya çalışacağım. Araba bulursam şey yapabilirim. Askeriyeye çabuk ulaşabilirim. O yüzden bak şuradaki yerde kırmızı ışık yansın da dursun araba. Ha tamam. Çok iyi. Şuradaki arabayı alayım. Şöyle. Arabası da fena değilmiş ha. Çok güzel bir arabası da varmış. Zengin galiba bu adam. Eyvah, elinde e, silah var arkadaşlar. Koş. Ne fena gittim ama ya. Koş koş. Of, insanları öldüre öldüre gidiyorum. Arkadaşlar bomba lastik gibi arabanın içinden çıktım Allah aşkına. Felç kaldım. Evet arkadaşlar, askeriye bulasın. Eyvah, işte şu adamı geberteyim. Aa, elimde silah yok, silahımı al. Heh. Silah değiştireyim arkadaşlar. Adam da zengin çıktı arkadaşlar. Ne kadar zenginmiş parasında. Dolu. Bakalım burada kimler varmış. Öldürelim. Oo, bu silah ne biçim vuruyor ya? Dur, tankı patlatmayalım da. Çünkü tanka bineceğiz bak. Saklanıyor arkadaşlar beni öldürmek için, dur. Koş bin.
Evet, bindim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çarptım ya. Şimdi gidip burada arkadaşlar havalimanından uçağı, asker uçağını alacağız. Şöyle. Heh. Heh. Çık buraya. Çık. Çık. Evet şöyle. Of. <gasps> Uçağı patlattım. Uçağı nasıl alacağım? Neyse, tank da güzel ya. Ha bak. Bak. Bak şimdi arkadaşlar. Bak bak bak, vurmaya çalışıyor. Kim bana vuruyor lan? Bak kim o? Aa bak şuradaki ayağımın altındaki bücür. Bak şurada vur, vurmaya, vurmaya çalışıyor. Aha. Lan kimse beni durduramaz lan. Aa, bak bana vurmaya çalışıyor, bana vurmaya çalışıyor. Baba. Baba da geliyor bak. Seni zahmet etme canım, ben seni öldürürüm. Sen zahmet etme, ben seni öldürürüm. Zahmet etmeye ne gerek var? Ben seni öldürürüm bir kere. Siz hiç zahmet etmeyin, ben sizi kendi ellerimle öldürürüm. Yani. Şu bu arabayı da patlatalım. Dur şunu da patlatayım. Arkadaşlar tankımda bayağı bir dumanlar çıkıyor. Galiba şey olacak. Patlayacak tankım. Çok fazla ateş etmeyeyim. Şimdi şöyle gideyim. Puf, tankım da güzelmiş ha. Uçağı alamadık ama tankı aldık. Tankım çok güzel lan. Aa tankım patlayacak. Ay yok, patlamayacakmış. Arkadaşlar böyle güzel tank var mı bu hayatta ya? Herkesi öldüreceğim. Ha ha ha. Dünyanın en iyi tanklarından birisi. Şöyle uf, her tarafı mahvettim. Eyvah. Arkadaşlar Türkiye'de katliam çıkarım. Aa, arkamda polis geliyor. Aa, arkamda polis geliyor. Bak. Gel buraya sen. Sana bir tane vursam var ya. Bak. Polis amca git başımdan, seni öldürmeyeyim, tamam mı? Seni öldürmeyeyim. Git başımdan. Evet. Lan şöyle gel. Evet. Sok. Evet bir tane şöyle bir tane daha şöyle vurayım. Şöyle bir tane bu niye patlamıyor? Ha. Şükür sonunda patladı arkadaşlar. Bir türlü patlamıyordu ya.
Arkadaşlar ben de tank kullanmayı bilmiyorum ya. Ne biçim kullanıyorum Allah aşkına. Oha. Baksana arkadaşlar nasıl hepsi bana dalmış. Vuruyor. Lan Türkiye'de katliam çıkarırım lan. Siz kimsiniz bana vurmaya çalışıyorsunuz? Hepsi bir olmuş bana vuruyor. Terbiyesizler. Evet şimdi şuna şöyle şöyle düz tutan. Dünyanın en salakça tank kullanan o kişi. Tok. Tok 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 tok. Ya ben uçak istiyordum ama ya. Tank ne ya? Ben uçak istiyordum. Uçak uçak. Arkadaşlar tek atışta yüz tane. Bak. Polisler geliyor arkadaşlar. Bak şuradan. Bana vurmaya çalışıyor. Sen bana vuruyorsun ha? Gittim burayı. Ha, ha, herkes öldü. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz. Evet arkadaşlar şöyle bir tane de buna vuralım. Şöyle bir tane de şöyle yapalım. Şöyle bir tane de şöyle yapalım. Bir tane de bak şurada geliyor. Bak şurada geliyor, bana vurmaya çalışıyor bak bak. Bak şimdi geliyor geliyor. Şöyle geliyor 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 sonra ölüyor. Ne gerek var böyle yapmaya? Değil mi? Gelmeyin daha iyi. Bakın ağacı patlatayım. Ağaca ne olacak? Ağaca bir şey olmadı. Bak bu da gelecek ölecek bak şimdi. Ha. Ya oğlum öleceksiniz öleceksiniz işte. Boşuna gelmeyin. Adam tam kapının içinden çıktı çıkmaz olaydı. Hemen öldü. Bunu da öldüreyim. Bak şu, bu da geliyor, bak bunu da öldüreceğim bak. Aa sen de geberdin. Ne işte geliyorsunuz? Şuradaki insanları öldüreyim.
Gidiyorum envanterimde
Bak geliyor arkadaşlar, bak beni öldürmeye geliyor bak.
kaldı.
Bak görüyorsunuz, bak beni öldürmeye geliyor ya.
Bekliyorum.
Ha bak.
O ilk ağacımız çıktı.
Bak.
Şöyle ağaç alayım.
Görüyorsunuz bak bak bak. Şuradaki insanları da öldüreyim bari. Bunlar da kıskanmasınlar. Ha.
Hayatımda ilk defa böyle bir Böyle yüzüm büyük kaldı bana.
Herkesi öldürdüm gerçekten de.
Şöyle arkadaşlar şuradan
Toh. Burayı da bir tane vurayım.
Tamamdır.
Sonra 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 şuraya da bir tane vurayım.
Şöyle tamam.
Sonra of, çok fena vuruyorum yemin ederim.
Arkadaşlar ki ağaçları
Bir tane vurayım. Bak şu insanların hepsine bir tane vurayım.
Tamamdır.
Tek atışta hepsi öldü. Ha ha.
Evet ben de çok merak ediyorum.
Bu arabaya çok gıcık oldum. Bunlar öyle gebersin. Ha.
Oğlum şu anda.
Bunlar da patlasınlar. Şu da patlasın.
Bekle var yani artık
Sonra şu da patlasın. Bak bu da geliyor bak. Bak bu da geliyor, beni öldürmeye çalışıyor zavallı.
Olabilir. Lütfen bari biraz daha
Zavallı beni öldürmeye çalışıyor. Kendini kahraman etmeye çalışıyor lan.
yolu
Kimse benimle baş edememiş. Sen mi edeceksin ya? Hı? Hı? Kendini kahraman sanma.
kaynayak.
Kahramanı benim bu şehirde. Ben kötü kahramanım arkadaşlar. Herkesi öldürdüm. Ha ha. Bak bak bak. Geliyor geliyor. Bak geliyor geliyor. Geliyor geliyor zavallı zavallı zavallı. Geri zekalı ölüyorsun. Neye geliyorsun arkadaşlar? Lan sussana lan. Bak kim bana vuruyor? Aa buradaki sarı bana vuruyormuş. Öldürürüm lan seni. Sen kendini ne sanıyorsun lan? Bak şu iki tane yeşil burada ya arkadaşlar. Onlar gelsin. Onları da öldüreyim şöyle. Tam ortada.
Bitirmem lazım. Ben şu tabancayı alacağım arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Tamam çok iyi.
Oğlum hepinizin işini bitireceğim.
Ha, sarı da gelsin. Sarıyı da öldüreyim.
Bir tanesi öldü.
Şöyle gelsin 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 gel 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 biraz daha gel biraz daha. Aha.
Orada daha iyi vuruyor arkadaşlar. Baksanıza. Ama bayağı güçlü bir Şöyle gel bakalım.
Gel bak şunu da öldüreyim şöyle şöyle. Bunu da öldüreyim.
Durmayın.
Şunu da öldüreyim. Şu da beni öldürmeye çalışıyor. Şunu da öldüreyim.
Bulmamız lazım.
Şunu da öldüreyim. Hepsini öldüreyim, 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 öldüreyim.
İhtimalle
Hepsini öldüreyim.
Bulamadım. Dur bakayım arkasına bak.
Arkadaşlar onun insanların içinden çıkan eşyalara bakar mısınız?
İçerisinde
Sonra ben bu eşyaların hepsi gebersin bir.
Ne oldu?
Sonra hepsinin içindeki eşyaları alacağım.
Portalın üzerinde çakmak buluyor diyor. O zaman çakmak yolumuzda. Hayır burada. Biraz daha bulup çalışıyorum arkadaşlar ki onun yolunu buluyorsunuz. Tamamdır, yetenek Şimdi yolu yapmaya başlıyorum.
Şimdi bak şuradan.
Artık çekil oradan böyle süresi.
Şunu da şöyle bir mahvedeceğim.
Alakası
Evet. Arkadaşlar şimdi şuna bir tane vurayım.
Ne oldu? Aşağı düştü.
Yemin ederim mahvoldu dünya arkadaşlar. Şehir mahvoldu. Mahvettim bu şehri resmen. İğrenç bir şey oldu.
Hani
<laughs> Hepsini öldürdüm. Bunu da öldürelim. Ha bak birisi bana vurmaya çalışıyor bak bak. Bak şu bücür bana vurmaya çalışıyor. Sen ne sanıyorsun ha? Dur şuna da bir tane vurayım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle bir tane vurabiliyoruz. Şöyle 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 şuna da bir tane vuruyoruz. Bak. Ama gerizekalı bana vuruyor. Bak vurmaya çalışıyor. Oh. Evet arkadaşlar. Ulan çıktım. Yanlışlıkla çıktım. Ben bilemiyorum. Eyvah. Arkadaşlar bilemiyorum. Çıksana. Gidilmiyor.
Yavuz.
Arkadaşlar vuramıyorum. Gidilmiyor. Çık kaç. Bari şunların içindeki paraları alayım. Koştum. Ya of. Ya öleceğim gerçekten. Arkadaşlar öldüm maalesef. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.